Her gün bir yeni gelişmenin yaşandığı Dilan Polat'ın tutuklanması olayı son olarak astrolog gelişmesiyle gündemde. Polat'ın astroloğu, ‘Aramızda Kalmasın’ programına konuk oldu, tahliye için net tarihi açıkladı. Sosyal medyada fenomen olan, yasa dışı yollarla kazanç elde ettikleri ortaya çıkarak tutuklanan Dilan Polat ve Engin Polat çifti hakkında yeni gelişmeler gelmeye devam ediyor. Son olarak Dilan Polat'ın cezaevinden Doktor Mazhar Osman Ruh Sağlığı ve Sinir Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldığı öğrenilmişti. Ünlü fenomenin sağlık durumu gündeme oturmuştu. Avukatı Y L A N L A M I Ş T I. Dilan Polat ve Engin Polat çifti hakkındaki soruları yanıtlamak üzere, ‘Aramızda Kalmasın’ isimli T V programına konuk olan çiftin avukatı Hüseyin Kaya, gündemde yer alan ve Dilan Polat'ın cezaevine çağırdığı iddia edilen astrolog Hilal Saraç konusu üzerine eleştiride bulunmuştu. Dilan Polat'ın astroloğu olduğu söylenen Hilal Saraç konusunda cevap veren Kaya, sosyal medya mahkeme olursa, hakim astrolog olur, sözleriyle durumu yalanlamış, eleştirisini ortaya koymuştu. Konunun öznesi astrolog Hilal Saraç, programa konuk olarak katıldı. Gününe kadar tarih verdi. İddialara göre Dilan Polat, astroloğunu cezaevine çağırmıştı. İddiaların odağında yer alan Hilal Saraç, ‘Aramızda Kalmasın’ programının konuğu olarak yayına katıldı. Çarpıcı iddialarda bulunan Saraç, Dilan Polat'ın cezaevinden tahliye edileceği tarihe dair iddialarını paylaştı. Dilan Polat'ın avukatının eleştirilerine karşı cevap veren astrolog Saraç, reklama ihtiyacı olmadığını ifade etti. Saraç, yirmi sekiz Ekim tutulması yirmi beş Ocak tarihinde tekrar tetikleniyor, on dört gün öncesinden on dört gün sonrasına kadarki süreçte çok yüksek ihtimalle çıkacağını düşünüyorum, avukatı gibi, ifadelerini kullanarak, avukat Kaya'nın iddianame verildikten sonra iki gün içinde Dilan Polat'ın çıkacağını söylediği sözlerini desteklemiş oldu. Saraç, ayın on birinden sonra Dilan Polat'ın her an çıkabileceğini düşündüğünü açıkça söyledi. Bunun üzerine Ali Eyüpoğlu, söz aldı ve astroloğa, eğer on beş Şubat'tan önce Dilan Polat tahliye olmazsa yayında özür dileyip dilemeyeceğini sordu.